Kimlik yeterli oluyor. Nüfus Müdürlüğü bedava yapmaya başladı. Nüfus müdürlüklerinde büyük bir hareketlilik yaşanıyor. Kimlik ve ehliyet birleştirme işlemi artık tamamen ücretsiz. Vatandaşların yeni kimlik ve ehliyetleriyle birlikte biyometrik fotoğraf ve harç bedeli ödeme belgesiyle başvurmaları yeterli. Bu yeni düzenleme vatandaşların hayatını büyük ölçüde kolaylaştıracak ve cüzdanlardaki kart fazlalığını sona erdirecek. Nüfus müdürlüklerinde ücretsiz birleştirme işlemi başladı. Kimlik ve ehliyetlerin birleştirilmesi için gereken tek şey yeni kimlik ve ehliyet, biyometrik fotoğraf ve harç ödeme belgesiyle başvurmak. Bu yeni hizmet vatandaşların kart karmaşasını ortadan kaldıracak ve cüzdanlarını hafifletecek. Ehliyet ve kimlik kartı birleştirme işlemi için ilk adım olarak en yakın nüfus müdürlüğünden randevu almanız gerekiyor. İşlem adımları şu şekilde. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü randevu al sayfasını ziyaret edin. TC, kimlik kartına sürücü belgesi ekleme seçeneğine tıklayın. Çıkan ekranı onaylayarak kişisel bilgilerinizi girin ve il ilçe seçimi yapın. Randevu saatinizi belirleyin ve gerekli belgeleri hazırlayın. Randevunuzdan sonra yeni kimlik kartınız ve sürücü belgeniz hazır ise ek bir belgeye ihtiyaç duyulmaz. Nüfus Müdürlüğü'nde işleminiz tamamlandıktan sonra birleştirilmiş kimlik kartınız birkaç gün içinde adresinize gönderilecektir. Birleştirme işlemi tamamen ücretsizdir. Ancak yeni ehliyet almak için 15 TL ücret ödemeniz gerekmektedir. Bu ücreti vergi dairelerinden, online platformlardan veya bankalardan ödeyebilirsiniz. Birleştirme işlemi. Eski kimlik ve ehliyetiniz varsa önce yeni kimlik başvurusunda bulunmanız gerekmektedir. Yeni kimlik başvurusu için gerekli belgelerle nüfus müdürlüğüne başvurduktan sonra ehliyet ve birleştirme işlemi için randevu alabilirsiniz. Birleştirme işlemi için hem kimliğinizin hem de ehliyetinizin yeni olması gerekmektedir. Biyometrik fotoğrafın son 6 ay içinde çekilmiş olması ve harç bedelini ödediğinizi